Aksilikler hep seni mi buluyor? İnsanlık alemi gerçekten büyük bir bunalım ve stres içerisinde. Hayatın amacı tam kavranamadığı için yaşamak bile artık insanlara boş ve anlamsız gelmeye başladı. Çekilmez hale geldi. Sanırım bizim temel problemimiz iman noktasında neye nasıl inandığımız konusundaki eksikliklerden kaynaklanıyor. Gerçekte Allah'a imanı olanın, Allah'ın takdirine inananın stresi olmaz. Bir mümin için stres yok, ümitsizlik, bunalım yok. Ümitsizlik varlığı bilmemekle alakalı. Bakın bununla alakalı sekizinci sözde çok muazzam bir hikaye var. İşte sağ tarafa giden adamı aslan kovaladı. Adam aslandan kaçarken kuyuya düştü. Kuyunun altında bir ejderha vardı. Ejderha ağzını açmış adamı bekliyordu. Adam eliyle kuyudan düşerken bir dala tutundu. Dalı da fareler gelip kemirdi. Yani olmadık işler başına geliyor. Olmadık işler başına geliyor ve adam şöyle düşünüyor. Ya bunlar tesadüfi olamaz. Çölde bir aslan karşıma çıkacak ve ben o aslandan kaçarken bir kuyuya düşeceğim. Kuyudan kuyudan düşerken kuyunun dibinde bir ejderha ağzını açmış beni bekliyor olacak. Ben son anda bir dala tutunacağım ve iki tane fare gelecek, o dalı kemirecek. Allah Allah! Bu kadar aksilikler üst üste gelemez. Bunda başka bir iş var. Başka musi- bu kadar musibetleri, bu kadar olmazları üzerime gönderen başka bir şey var diye düşünüyor. Hani deriz ya biz de hayatımızda, ya aksilikler üst üste geliyor filan. Herkesin başına çiçek düşer, benim başıma yumurta düşer. Niye böyle? Demek ki özel bir ilgi var, özel bir alaka var. Allah'ın sende açmak istediği manalar var. Bu incelikleri bir görebilsek, olayları böyle okuyabilsek, başımıza gelen musibetlerin aslında birer lanet ve şanssızlık olmayıp Allah'tan birer armağan olduğunu, yaşanan her olayın bizim öğretmenimiz olduğunu fark ederiz. Olaylara karşı direnmek yerine olanı olduğu gibi kabullenip olayları akışında seyreder ve sevgiyle kucaklarız. Başımıza gelen olumsuz, uğursuz gibi görünen şeyler en az olumlu şeyler kadar bizi geliştirip, tekamül ettirip olgunlaştırır ve büyütür. İnsan öğrendiği pek çok şeyi aslında başarısızlıklar, mutsuzluklar ve ayrılıklardan sonra öğrenirler. Çünkü hayat cenneti ve cehennemiyle bir bütündür ve hepsi aynı son, aynı sonsuzluğun, aynı Allah'ın birer açığa çıkışıdır. Şimdi mutlulukla ilgili olaya bakacak olursak, mutluluk aslında dışarıdan gelmez, dış şartlara bağlı değildir. Dışarıdan gelenler sadece hazlardır. İslam'da mutlu ve başarılı olmak, hedefe ulaşıp ulaşmamakla veya sonuç odaklı olmak değil, yaptığın işten keyif ve lezzet alarak tevekkül, teslimiyet ve güven içerisinde o işi yapmaktan geçer. Fakat insanlar mutluluğu hep dışsallıkta, başkalarında, karşıda aradığı için gerçek bir huzur yakalanamıyor. Sanki hep sağlıklı olmak, başarılı olmak, zengin olmak zorundaymışız gibi yaklaşılıyor. Halbuki bunlar insana huzur değil, sadece haz ve tutku verir. Haz ve tutkular da insanın hayatını cehenneme çevirir. Müslümanların, Kur'an'ı sahiplenen insanların böyle avuç avuç depresyon hapları kullanması gerçekten üzücü ve huzuru ve mutluluğu yakalayamadığının göstergesi.
İslam'ın ruhunun ve asıl vermek istediği mesajın anlaşılmadığı, gönülden gönle uzanan o sevgiyle birleştirici manasının tamamen kaybolduğu, tamamen şekil ve robot gibi anlamadan ibadete dönüştüğü ve özümüzün elinden elimizden kayıp gittiğini bize aslında gösteriyor. Şimdi insanlar neden hep aksiliklerin kendini bulduğunu söylerler? Bunu düşünecek olursak aslında bu kişinin kendi tutumuyla alakalıdır. Cennetini de cehennemini de kişi her an kendisi oluşturur farkında bile olmadan. İnsanların yaşadığı her şeyin olumsuz yanlarını görmesi, yanlış görmek, kusurlu görmek, kınamak ile beynini bu şekilde negatif kodlarlar. Bu da insanın bir sonraki anlarında bu doğrultuda sonuçlar oluşturur. Böyle insanlar hayatlarından hep şikayet ederler. Kötü olan her şeyin, lanetlerin kendini bulduğunu söyleyerek hayatlarındaki bu kısır döngüyü devam ettirirler. Yani insan farkında olarak veya olmayarak bilinç altında neye inanıyorsa onu dünyası olarak yaşar. Mesela bilinçaltındaki bilgiler yaşamın zor geçeceğine, maddi zorluklar yaşayacağına inanıyorsa ister istemez karşılaşacağı olaylar ve insanlar bilinçaltı programı gereği hayatını zorlaştıracaktır. Bunun tersi olanı düşünecek olursak insanın karşılaştığı her olayın olumlu yönlerini görmesi, sahip olduğu değerlerin farkına varması, yani şükretmesi, nimeti görebilmesi bilinçaltına giden verilerin bu bilgi doğrultusunda e, işlenerek şekillenmesine sebep olur. Öyleyse güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen de hayatından lezzet alır. İnanın olan her şey her an olması gerektiği gibi oluyor. Olması gerekenler oldu, yaşanacaklar yaşandı. Olan olması gerekenler için de aslında en hayırlı olandı. Böyle düşünmek aslında akışı sağlar bir anlamda. Hiçbir şey tesadüfen yaşanmıyor. Ka- kainatta tesadüf diye bir şey yok. Yaşananlar tesadüfen veya rastgele değil, olması gereken şekilde ve olması gereken zamanda tevafuken, yani ilahi program dahilinde oluşuyor. Doğduğun aile, gittiğin okul, yolda, yolda karşılaştığın bir insan, başına gelen bir hastalık olabilir. Hayatta karşılaştığın hiçbir şey ama hiçbir şey rastgele oluşan tesadüfi şeyler değildir. Bunların hepsi kader denilen kişiye has yaratılış programı dahilinde yaratıcı tarafından programlanmış şeylerdir.